Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte A dört iki kırım broşürü baskıya göndermeden önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunlardan bahsedeceğiz. Ee, yazılarımızı konvertlememiz gerekiyor. Buradaki resimleri, gördüğünüz resimleri nasıl bitmap'e çevirmemiz gerekiyor. Ee, ne yaparsak baskıda yanlış gelir, ne yaparsak düzgün gelir. Bu püf noktalarla bir broşürü birlikte baskıya hazırlayacağız. Bu benim e, yapmış olduğum broşürlerden bir tanesi. Bu arada gidip görmenizi, bir kahvaltı etmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok nezih, çok güzel bir tesis. Şimdi başlayalım isterseniz. İlk önce bıçak izimizden başlayalım. Ee, benim çalıştığım matbaa yirmi sekize yirmi ölçülerinde çalışıyor. Normalde A dört ölçüsünü biliyorsunuz yirmi bire yirmi dokuz nokta yedidir. Ama biz yirmiye yirmi sekiz çalışacağız. Tekrar şuradan santimetreye gelelim. Yataya çeviriyorum. Şimdi ilk önce gelelim bu e, şablonumuzu birlikte yapalım. Şimdi bunu P ile orantıladığım zaman görüyorsunuz. İlk önce bundan birazcık bahsedeyim aslında. E, şu gördüğünüz kırmızı çizgiler A dört broşürün kırım çizgileri. Bu kenardaki boşluklar aslında kesim çizgisi değil ama e, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer e, biz bu resmi taşıyamazsak yine kartvizit e, videomuzda bahsettiğimiz gibi kenarlarda beyazlık boşluklar kalabilir. Ama sol tarafa taşırmıyorum. Neden? Çünkü buradan kırılacağı için e, arka kısmında görünen bir e, resim olsun istemiyorum. Ha, şöyle bir şey olabilir. Belki e, buradaki resmi buraya devam ettirmişsinizdir. O zaman tabii ki de kaydırabilirsiniz. Mesela bakın burada yaptığımız gibi küçük bir kısmını arka kısma kaydırmışız ya da buradaki gibi kaydırmışız. Ama bunu kaydırmadığımız için e, kırım çizgisini de bırakıyoruz. Şimdi şablonu birlikte yapalım. yirmiye yirmi sekiz ölçülerinde bir kare çiziyorum. yirmi sekize yirmi, çok pardon. Ee, evet. Şimdi içerideki şablonları nasıl oluşturdum? Öncelikle artı tuşuna basıp bir tane daha elde ediyorum. Sonra yatay kısma gelip bölü üç diyorum. Bir tanesini elde etmiş olduk aslında. Şimdi bu arada arkadaşlar bunu şu olayı kullanırsanız e, çok işinize yarar. Yani bunu böyle buradan götürüp tek tek böyle buraya orantılamanız çok zor olacak. E, Normalde snap özelliği olması lazım İngilizce versiyonlarda. Türkçe kullandığım için ben burada yapış özelliği. Kılavuz yani e, cetvelimize orantıla diyoruz. Bakın köşesinden tutup zaten nokta diye söylüyor bana. Köşesinden tutup diğer şeklin köşesine götürdüğüm zaman bunu tasarım yaparken anlayabilirsiniz mouse'la. Yani böyle çıt diye oturuyor oraya zaten. Bu da size aslında hız kazandıracaktır. Şimdi arkadaşlar yukarıdan aşağıdan ve sağdan soldan e, üçer milim yani toplamda altışar milim boşluk bırakacağız. Onu da şöyle yapıyoruz. Kutumuz seçili. Sağdan soldan eksi sıfır virgül altı diyorum. Enter. Yukarıdan aşağıdan da eksi sıfır virgül altı diyorum. Enter diyorum. Ve şeklimiz oluştu. Şöyle bir bakalım. sıfır nokta otuz yedi yapmış ama üç yapmamız yeterli olacaktır. Sonra yanına kopyalıyorum. Bunu da nasıl yapıyorduk hatırlatalım tekrar. Şeklimizi seçtik. Ee, bırakacağımız anda sağ klik yapıyoruz. Kopyalamış oluyor ya da kopyala yapıştır tuşlarıyla yapabilirsiniz. sıfır virgül üç milim verelim yanına. Ama bir de ortadakinin de yanında bir üç milim boşluğu var. Onu da ekliyorum. Sonra yine köşesinden yapıştırdım. Sonra şunları seçelim ve şöyle yapalım. Evet. Şimdi ortasına bir çizgi çekelim. Ortası olduğunu nasıl ayarlayacağız? Hemen şöyle kabataslak bir çubuk çizdim. Kırmızıya boyadım. Ee, sağ okunla seçtikten sonra sağ okla tıklarsanız çizgiyi değiştirir. Ama normal içini boyamak için normal sol tuşla basarsanız da içini değiştirir rengini. Önce çubuğu seçiyorum. Sonra kutuyu seçiyorum ve klavyeden C'ye basıyorum. Orantıladı. Aynı şekilde bunu kopyalıyorum. Yine sağ sol tuşları. Şunları silelim. Bakın önce çubuğu seçiyorum. Sonra ana alt tabandaki kutuyu seçiyorum ve B tuşuna basıyorum. Yani bottom. Bir şablonumuz oluştu. Bu şekilde. Bu sizin ee, üstüne koyup dikkat etmeniz gereken, nereden kırılıyor, kırma yazı geliyor mu vesaire kontrol etmeniz gereken bir şablon. Şimdi eski şablonumuza dönelim. P'ye basıyorum.
Orantıladı. Bakıyorum sağda solda gelen bir şey yok. Yakınlaşma uzaklaşma biliyorsunuz mouse'un tekerleğiyle yapıyoruz. Aynı şekilde şunu da grup yapalım. Ya da klavyeden kontrol G tuşlarıyla da grup yapabilirsiniz. Seçtim. İkinci şeklimi seçtim. C E yapıyorum. İkisi de birbirine merkezde oturmuş oldu. Bakıyorum hepsi istediğim gibi, kenarlara kırımlara taşıyan bir yer yok. Tamam, artık bununla işimiz bitti. Bunu silebiliriz. Şimdi gelelim baskıya göndermeye. Şimdi eğer ki e, matbaa sizden çalışmanızı P D F olarak istediyse buradan gördüğünüz artı tuşuna basıp ikinci bir sayfa oluşturabilir. Bunu kopyala yapıştır yöntemiyle orantılayıp bu şekilde buradan P D F'e çevir diyerek ayarlara geliyoruz. Belge ayar nesnelerden tüm metinleri eğri olarak ihraç et. Yani yazıları konvertle, resimleri konvertle diyoruz. Kaydet dediğimizde kaydederseniz baskı için kaydedilmiş olacaktır. Ama matbaanız sizden P D F olarak istemedi. Corel formatında istedi. O zaman yapacağımız ayarlar şunlar. İlk önce iki seç, iki seçeneği de şekli de seçip bir kere hepsinin grubunu çözelim. Buradan yazıları seçiyoruz. Düzen menüsü, tümünü seç, metin. Şunları seçmedi neden? Bakalım. Tekrar yapıyoruz. Tümünü seç, metin. Kontrol X ile bütün yazıları şu an hafızaya aldım. Şimdi bakın bu bir şekil. Şeklin içine gizlenmiş bir resim. Eğer siz bunu direkt bu şekilde gönderirseniz bu matbaada şu şekilde kaymalar olabilir. Yani istemeden de olsa bu, bu, bu derece olmaz ama atıyorum şöyle olur, şöyle olur. Yani sizin tasarımınız, e, şablona baktığınız kısım da ayarlanmamış olabilir. O yüzden e, benim size tavsiyem bu tarz çalışmalarınızda komple alt tabanı seçip bite işlemler menüsünden bite işleme dönüştür. üç yüz D P I ve C M Y K olarak. Bakın hiçbir şey olmaz artık. Bunu çevirdiğiniz zaman Corel e, böyle altı yedi milim kenarlardan koyabiliyor. Bunu tekrar yirmi sekize yirmi olarak yapıp P yapabilirsiniz. Aynı şekilde burayı da çeviriyorum.
Bunu da yine yirmi sekize yirmi yapalım. Ve yazıları biliyorsunuz hafızaya almıştık. kontrol V kombinasyonuyla yapıştırıyorum. Hepsi seçili şu an. Klavyeden kontrol Q tuşlarına basarak yazıları da konvertledim. Daha sonra dış kısmı seçip grup yapıyorum. İç kısmı da seçip kontrol G tuşlarıyla grup yapıyorum. Şimdi bakalım, kontrol edelim. Metin menüsünden metin istatistikleri bölümüne gelelim. Bakın tüm yazılarımız konvertlenmiş. Bu şekilde farklı kaydet deyip isimlendirip baskıya gönderebilirsiniz. Hiçbir sorun çıkmaz. Tabii ki e, baskı öncesi tasarım yaparken bazen gözden kaçan şeyler olabiliyor. Bütün yazıları kontrol etmenizi, tekrar okumanızı ve onay almanızı size tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. Ee, sormak istediğiniz bir soru olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.